Başla.
Baba, Elif'e bak.
Çarpı çarpalım.
Baba bak, Elif'e kuyruğu da boyamış.
Sil kızım hadi.
Benim küçük
Kalem yok bundan sonra hadi.
Koptu. Yani koptu maalesef, ona takmamız gerekiyordu.
Neyse o zaman.
Hadi bakalım bakalım. 3 3 3. 3 3 gitmek üzere. 3'ü kaldıralım. 3 5 7 10 10. Böyle
Elif. İyi düşün.
Aa, doğru.
Zaman geriye.
Sil orayı iyice Gökçe. Devam et hadi kızım.
İyice iyice.
Elif hadi.
Aa.
Elif. Hiç göndermem Elif.
Evet. 3
Geçti bu.
5 7.
Geçti baba.
Kızım üçer üçer ritmik sayacaksın. Üç parmağını bir kaldır önce ya.
Baba geçti.
Kaldır üç parmağını.
Geçti. Geçti. Baba geçti.
3.
Evet.
Baba
Tamam geçti mi? Aferin. Eline sağlık.
Bir daha hadi
6.
Evet aferin.
Bir daha, bir daha.
Hayır. Altıdan sonra üç daha sayacaksın.
Bir daha dokuz.
Üçer üçer ritmik sayıyorsun. Aferin Mehmet. Hadi.
Duyuldu.
Hadi şükür. Tamam geç alta.
Duyuldu uzaktan.
4 çarpı 5. 4 kere 5. 4 defa 5.
Tahtaya bak. Tahtaya bak.
Bak.
Tamam bir şey olmaz yap.
Duyuldu uzaktan sesi. Hav hav.
5.
Sesi uzaktan duyuldu.
5.
Evet.
Sen asıl tahtaya bak. Tahtaya bak. Tahtaya.
4'ü kaldır bak. İlk baştaki hangisi?
Bak tahtaya.
İlk baştaki hangisi? Kızım ne yapıyorsun? Oraya niye geçiyorsun? Şş. İlk baştaki hangisi şu altın? 4 çarpı 5 yapmayacak mısın?
Aa, doğru.
Kaldır elini.